Ee, inşallah kanun değişecekmiş. Bunlara da e, bunlarla da ilgili bir şey geldi. Onun haricinde sevgili dostlar, pazarlara gidin, mağazalara bakın. Ya burası Afrika gibi. Afrika ülkeleri böyledir arkadaşlar. Her şeyin uyduruğu vardır. Çin öyledir biliyorsunuz. Yani bütün bildiğiniz bu Avrupa, Amerika, İtalyan markalarının bütün taklitleri vardır. Orijinali bin lira, e, şeyi taklidi elli lira. Vatandaş alıyor, giyiyor. Ama kanserli, kanserojen üreten bir kumaş mıdır? Veya işte bir spor ayakkabısı mağazada beş yüz lira, orada otuz beş lira, kırk lira. Hangi şeyden yapılmıştır? Bunu kontrol eden yok. Vergi kaçıran bunlar, her şey, her yönüyle bu memlekete zarar veren gayrimeşru, belki terör örgütlerine gidiyor. Belki terör örgütlerinin elemanlarını buralarda istihdam ediyorlar. Onu da bilmiyoruz. Yani böyle bir kontrolsüzlük, devlet otoritesini kaybetmiş görünümde. E, bugünlerde böyle operasyon yapmaları e, hakikaten e, çok geç kalınmış bir hadise ama tebrik ediyorum. Yani doğru yapıyorlar. E, suçu ve suçluyu engellemeyen e, devlet adamları e, veya işte bunları devletine bildirmeyen vatandaş da suçludur hiç kuşkusuz. E, böyle şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Dün birisi, yani yakınlarımızdan birisi beni arıyor. İşte e, bir arazi mevzusundan dolayı e, akrabası onu tehdit ediyor. Benim çok tanıdığım mafyalar var diyor. Sizin başınıza sararsam sizi mahvederim diyor. Kadın dul, oğlu ölmüş, kocası ölmüş. Beni aradı. İşte senin tanıdığın var mıdır? E, veya işte sen telefon edip de onları tehdit etsen falan dedi bana. Dedim teyze ben mafya değilim. Bir. İkincisi e, mafyayı devreye soktuğunuz zaman sizin de onlardan bir farkınız kalmıyor. Orada Cumhuriyet Savcılığı var. Dilekçe yazmasını bilmiyorsanız oğluma yazdırayım. Şikayet edin. Devlet gereğini yapsın. Böyle bir şey sakın şey yapmayın. Yani düşünebiliyor musunuz? Vatandaş e, çareyi e, e, yani devletin kapısına gitmeden önce başka kapılarda aramaya başlıyor. İşte bu da bir cehaletin ürünü. Bütün bunlardan e, işte aydınların, siyasetçilerin, gazetecilerin, hepimizin sorumlu olduğu paylar var. E, bu noktada e, işte bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın anlayışını terk edeceğiz. Etrafımızda suç işleniyorsa aslanlar gibi devlete haber vereceğiz. Devlet gerçi e, isminizle yazdığınız dilekçeyi kayda almayıp isimsiz dilekçeleri işine gelirse e, kayda alan bir pozisyon e, görünümü e, yok değil. Yani siyasetin adalete e, bu denli hükmetmesi, adalete güveni de işte bu şekilde sarsmış.
İnşallah bütün bunlardan iktidarıyla, muhalefetiyle bütün hepimiz ders alır. Yani iş işten geçmeden devletin otoritesini, hukukun ve kanunun otoritesini sağlamak noktasında hepimiz üstümüze düşen vazifeleri yaparak e, bu gayrimeşru zenginleşmenin önüne geçmek lazım. Son dönemlerde, son yıllarda nasıl köşeyi dönersen dön, ne kadar haram olursa olsun başarılıysan alkış alıyorsun. Etrafımızda dün tanıdığınız arabasının arkasında yani normal işte markasız bir arabanın arkasında huzur İslam'da diyenlerin bugün ultra lüks ciplerle gezmesi, etraflarında kaldıkları yaşamlar, evler vesaire çok kısa sürede değişince insanlara kötü örnek oldu bu. Evet, biz zenginliğe karşı değiliz. Çalışıp çabalayıp birikime karşı değiliz. Ama dünya hesaplama, hesap uzmanlarının yaptığı ortalama noktasında, yani Türkiye'de kişi başına düşen milli gelirin e, payı, bu pay üzerinden ticaretin bir insanın ne kadar ilerleyebileceği ortalama bir hesapla ortaya çıkabilir. Yani böyle lüks, ultra lüks yaşamlar böyle on senede, on beş senede elde edilecek şeyler değildir. E, dolayısıyla bunlar böyle örnek olunca herkes suç işlemeye meyilli oldu. Suç işlemek trend oldu. Ee, bu bunun önüne artık geçme zamanı. Ee, günahın neresinden dönersek kârdır. Tövbe etmek, ne kadar erken tövbe edersek o kadar iyidir diyorum. Ee, bu vesileyle yine bu akşamki e, ikinci canlı yayınımızı da e, noktalıyor. Hepinize saygılar ve hürmetlerimi sunuyorum.